Karşıdan ikişer kişi tutacağız abi. Abdullah. Grupları çek. Tamam.
Ya bu adam kendi eşini dolandırdı ya. Kendi eşine araba satın alacağım, bilmem ne yapacağım diye 2017 ya da 2018'de olması, tam tarihi hatırlamıyorum. Bankadan 35 bin lira kredi çekip kumarda yedi. Dolandırdı. Orada bir şey oldu. Evleri vardı. Kumar borcu yüzünden yine evleri gitti. Sürekli şiddet, sürekli bir aşağılama. Evet, daha önce uzaklaştırma kararı geçen yıl Şubat'ın 8'iydi. Daha bir yılı dolmadı. Şubat'ın 8'iydi uzaklaştırma kararı aldı. Uzaklaştırma kararı aldığı halde evi terk etmedi. Ablamgil korkusundan hani bizde kalmak zorunda kaldılar. Hani telefonda sürekli arıyordu. O oğlundan şeyinden hani şikayeti geri çektir. Sabıka işlenmesin sicilime. Şey yapma. Benden boşanırsan seni öldürürüm. Başkasıyla benden boşanınca başkasıyla evleneceksin. Onunla beraber seni öldüm. Ya ben bunları telefonda hani yanımızda konuşuyordu. Ben bunları duya duya, eşim de şahittir kendisi. Bize geldi abla. Ya zaten geldiğinde ben hani mutfağa geldi, selam verdi. Ben gözünün altında, sol gözünün altında morluk vardı, fark ettim. Kızı İrem aradı. Enişte bizim eve acil koş. Babam anneme bir şey yapmış, ne oldu bilmiyorum. Yani evin önüne geldiğimde polis, ambulans, olay hepsi oradaydı.